İyi geceler arkadaşlar. Online C Sharp eğitimlerimizin 80.sini gerçekleştireceğiz bu akşam. Derslerimizin 5'te 4'lük kısmını geride bırakmış bulunacağız bu dersten sonra. Artık son 5'te 1'lik kısmına girmiş olacağız. E, open Broadcast Software dediğim bu OBS ile ilgili e, küçük bir problem yaşadım Twitch'in canlı yayını ile ilgili. O yüzden şöyle bir 20 dakika kadar rötarlı başlıyoruz bu akşam. Ne yapacağız? E, Dün akşam yine araç bazlı gitmiştik. Dün ne yapmıştık? Input box. Bir de bir araca daha değinmiştik. Unuttum şu anda hatırlayamadım. Ee, input box kullanımını yapmıştık dün. Şey font dialog, font dialog kullanmıştık. Bu akşam bir araca değineceğiz. Daha önce kullanmadığımız bir araç. Numeric up down aracı bir de grafik işlemlerinde aslında olması gereken bir uygulamaydı. Grafik işlemlerinde es geçtiğim, gözden kaçırdığım bir uygulamaydı. Ekran alıntısı alma. Butonun kliği ile ekran alıntısı alma uygulaması gerçekleştireceğiz. Bu iki uygulamayı yapacağız. Numerik Updown'ın biraz özellikleri ve Numerik Updown'ın ne diyelim kodlarına değineceğiz ve bir de ekran alıntısı uygulaması geliştireceğiz. 8 kişi izliyor. Güzel. Şöyle new project deyip başlayalım. İsmine ne diyelim? İsmine numerik ya da numerik demeyelim. Şöyle sayısal sayısal apta sayısal aşağı yukarı da çok anlamlı olmaz. Numerik aptan diyelim. aptal Numerik aptanın açılımı arkadaşlar hani sayısal yukarı ve aşağı giden e ee, ne diyeyim aracımız anlamında bir nevi bir sayaç görevi görmekte form üzerinde. Zaten e, gördüğünüz zaman bu araç bu araçla daha önce karşılaştığınızı mutlaka hatırlayacaksınızdır. Back color kısmına geldim. Form rengimin e, formumun arka plan rengini değiştirerek dersimize giriş yapalım. Şuradan e, ne seçelim ne seçelim? Biraz daha aşağıdan şöyle light green diye bir renk yaptım. Açık yeşil bir renk olsun. Şimdi formumun sol tarafında şöyle no, e, notify icon adlı aracımın hemen altında open file dialog'un üstünde numeric up down diye bir aracım var. Numeric up down arkadaşlar bizim sayacım, sayaç şeklinde düşünülebilir. E, i̇ki tane burada sekmesi var. Birisi yukarı diğeri, diğeri aşağı doğru ok e, sekmeleri. Yukarı doğru sayacı arttırıyor. Aşağı doğru alan sekmede bizim sayacımızı değerini ne yapıyor? Azaltıyor. Genelde aritmetik işlemler için kullanılmakta. Numerik, aptan bugün aritmetik işlemler dışında farklı bir örnekle de kullanacağız. Şimdi numerik aptalın properties penceresinde hemen birkaç küçük kısa özelliğine değinelim. Ondan sonra kod kısmına giriş yapalım. Nelerini değiştirebiliriz? Ee, back color kısmından mesela arka plan rengini şöyle turuncu bir renk yaptık. Ondan sonra neyi değiştirebiliriz? Font kısmı. Bunun küçük olduğunu düşünüyorum. Birazcık büyütelim şöyle boyut kısmına. 12 yaptım. Biraz büyüttüm. Biraz da sağa doğru aldım bunu. Ondan sonra e, auto size ile oynayabiliyor muyuz? Bunun oynayamıyoruz sanırım. Ondan sonra e, read only kısmı var. Sadece okunur. Ona birazdan değinelim. E, aşağıda neler var? Bir iki özellik daha olacak minimum dediği arkadaşlar e, minimum değeri yani nümerik aptalın alabileceği en küçük değer şu anda karşıma sıfır olarak gelmekte mesela şu haliyle bir çalıştırayım nümerik aptalını çalıştırdığım zaman bakın şu an dışarıdan değer girişi yapabiliyorum bu şekilde. Mesela 150 yazdım. Tekrar 0 alalım. 0'dan sonra alt e, değere tıkladığın zaman ne yapıyor? Daha aşağı inmiyor. Neden? Çünkü minimum değeri 0'dı. Peki yukarı tıkladığım zaman, yukarı ok sekmeme tıkladığım zaman ne yapıyor? Bu şekilde birer birer arttırıyor. Increment diye bir özelliğim var benim. Artış e, miktarını belirtiyor. Orada şu an 1 olarak e, geçerli. Bakın şurada Increment yazıyor. Şu an increment değeri 1 yazdığı için ne yapıyor? Benim numeric up down'ın down aracımın üzerindeki e, sayısal işlemlerde aritmetik artışı 1 1 yapmakta. Mesela onu 2 yapalım. Tekrar çalıştıralım. 2 yaptığım zaman 0 ile başladı. Bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 diye gidiyor. Mesela burayı 17 yapalım. Çift sayılarla mı, mı devam edecek? Hayır çift sayılarla devam etmiyor. En son değerini, en son değerin üzerine 2 ekleyerek kaldığı yerden devam ediyor. Increment özelliği bu işe yarıyor dedik. Increment özelliğini tekrar 1 yapalım. Ondan sonra şurada minimum değerimiz 0 yazıyor. Mesela bunu 10 yapalım. Bunu 10 yaptığım zaman direkt zaten kendisi de form yüklenmeden buradaki değeri minimum değeri alıyor. Benim numeric up down'ımın text kısmına yazıyor. Start diyelim bir çalıştıralım mesela. Şu an aşağı Ok tuşuna bassam da daha aşağı indiremiyorum. 9 yaptığım zaman ne olacak bakalım. Şu an 59 yapabildim. 59 yapsam bile bakın herhangi bir sınırım aşağı tıkladım. Biraz daha küçük yapalım. Mesela 1 yaptım bakın. 1 yaptım ondan sonra bunu bir yükseltiyorum. Bir yükselttiğim zaman ne yaptı? Minimum değerin üstüne 1 ekleyerek devam etti. Hani increment şu an artış değerimiz 1 olduğu için onun üzerine bir ekledi ve 11 yaptı. Şimdi bakın buraya 2 yazdım mesela. Aşağı ok tuşuma bastığım zaman şöyle aşağı sekmeme bastığım zaman ne yaptı onu? Minimum değere geri getirmiş oldu. Bir bakalım soru var mı? Hafız ee, hafıza oyunu yapmak çok zor değil aslında. Aynen art, ya artış olarak düşünebilir. Artış artım evet teşekkürler Musab. Bununla ilgili bir video olacak arkadaşlar. Önümüzde e, hatta önümüzde değil ya. Bununla ilgili aslında yarın bir video olabilir. Bir Skype sohbeti olabilir. Hatta yarın gündüz olabilir bununla ilgili bir Skype sohbeti. E, grubumuz üzerinden bunu duyurursak çok güzel olur. Çünkü söylemek istediğim şeyler var benim de. E, bunu hatırlattığın çok iyi oldu. Tercihler başlamış sanırım. Bununla ilgili yarın bir Skype sohbetimiz olacaktır. Orada arkadaşların sorularını yanıtlarız. E, farklı bölümlerden arkadaşlar da katılırlarsa daha verimli geçecektir. Ondan sonra peki numerik aptalın maksimum kısmı var. Hemen şurada minimum kısmı şu an kaç ee, bana 10 olarak şey 10 olarak değiştirdik onu. Maksimum kısmı da 100. Mesela bunu 20 olarak ayarlayalım biz maksimumunu. Start dediğim zaman minimum değeri 10 maksimum değeri 20 olan bir numerik aptal var karşımda. Şöyle arttırıyorum. 20'ye geldikten sonra ne yapıyor? Daha fazla artmıyor. 20'de duruyor. Ondan sonra e, neye değinebilir? Şurada Text Align kısmı var. Yazı ne tarafta olsun? Solda mı veya şöyle Right yaptığım zaman sağda mı olsun? Bu şekilde ayarlanabiliyor. Ya da ortada mı olsun? Biz nerede kullanıyoruz? Solda kullanıyoruz. Yani Left kısmında kalsın. Ondan sonra Updown up down, e, Align diye bir kısım var. Yani şu aşağı ve yukarı ok sekmeleri sağda mı olsun? Yoksa solda mı olsun? Bu şekilde ne yapılabiliyor? O kısımda ayarlanabiliyor. Valiye kısmı kısmında varsayılan değer arkadaşlar mesela bunu 20 yapalım. Ee, maksimum kısmını da şöyle 100'e çıkaralım tekrar. Artış miktarında örneğin kaç yapalım? Ee, 20'den başlayacak. işte 28 28 artsın. Salladım mesela. Hani tutarsız bir sayı olsun ki yüzü geçmeyeceğini görelim. Bakın 28 dediğim zaman ne olacak? 48 oldu. Şimdi üzerine bir 28 daha ekleyecek. E, kaç yapacak? 76 yaptı. Ondan sonra bir 28 daha eklediği zaman ne olacak? Normalde 84, 104 olması gerekiyor ama 104 yapmayacaktır. Neden? Çünkü benim maksimum değerim 100'dü. Şöyle tıkladım. Ne yaptı? Yüzde bırakmış oldu. Yüzde sonlandırdı. bunu e, bu soruların cevabını yarın bir Skype sohbeti yapacağız. Mert Mertcan'la da söylemiş olalım. Grubumuz üzerinden duyuracağız onunla ilgili detaylı bilgi. Nümerik aptalına ilgili şimdi aritmetik birkaç işleme deneyeyim. Şimdi bu nümerik aptalını kaldırıyorum. Yeni bir tane ekleyeceğim hemen sol taraftan. Nerede? Hemen şuradan ekledim bir tane nümerik aptal. Bu benim birinci değerim olsun. Fontunu biraz büyüteceğim. Onun dışında bir başka e, değişiklik yapmayacağım üzerinde. 12 olsun. Biraz da şöyle sağ alayım. Sağ tuş yaptım. Kopyaladım. Sağ tuş paste de deyip yapıştırdım. Şimdi iki tane değerim var benim. Ne yapalım biliyor musunuz? Bu iki değeri bir buton yardımıyla toplatalım. İşte butona tıkladığımız zaman numerik up down üzerinde bulunan iki değeri bize toplasın. Daha sonra bunları bir label'a yazdıralım. Bir tane de label ekleyelim formumuza. Şu label'ın da boyutunu biraz arttıralım. Şöyle 12 yapalım. Ondan sonra text kısmına geldim. Toplam iki nokta üst üste dedim. Şu label'ımı kopyalıyorum. Hemen alt yanına yapıştırdım. Toplam değeri işte varsayılan değer olarak şimdilik 0.0 yazalım. Label 2'ye sonucumu yazdıracağım. Şu nümelik aptanlara ne yapacağım? Şunlar aynı hizada. bunlarla toplayacağım sayı 1 ve sayı 2 değerlerini çağıracağım. Bir de buton olacak. Butonda tetikleme işlemi yapacak. Ne olsun ismi? Hesaplı olsun. Bu da hesaplama olayını gerçekleştirmek için kullanacağım aracım olacak. Şimdi hesapla butonuma çift tıkladım ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Diyorum ki int toplam noktalı virgülümü koydum. Toplam eşittir. Ne yapacağım? Şimdi normalde numerik aptal içerisinde bulunan değerler her ne kadar form içinde şey olarak ne olarak aritmetik olarak gözükse de üzerinde aritmetik işlemler yapmak için yine de bizim konverte ihtiyacımız olacak. Convert nokta twin32 diyorum. Twin32 diyelim şöyle. Parantezimi açtım. Önce neyi alacağım? Numeric updown 1'i. Numeric updown 1 nokta value. Yani numeric updown 1 üzerinde bulunan değeri al. Artı numeric updown 2 nokta value ediyorum. Ondan sonra noktalı virgülümü koydum. Toplama işlemini ne yaptım? Yaptırmış oldum. Şu an toplam değerini hafızada tutuyor. Ne yapacağım? Onu kullanıcıya göstereceğim. Nasıl gösterebilirim? Bir yazdırma işlemiyle. Mesela ne diyelim? Label 2'ye yazdıracaktık. Label 2 nokta text eşittir. Toplam nokta to string dedim. Parantezimi açtım. Kapattım. F5 dedim. Çalıştırdım. Şimdi bakın arttırıyorum mesela. 10 yaptım burayı. Burayı da 6 yaptım. Hesapla dedim. Bu şekilde ne yaptı? Toplam değeri bana 16 olarak yazdırmış oldu. Şöyle biraz daha yükselttik. Ona 20 olsun. Ne yaptı? Toplam değeri bana 30 olarak yazdırmış oldu. Bunun yanına hemen şöyle biraz daha pekişmesi açısından bir buton daha koyalım altına. Bu da ne olsun mesela? Çarp olsun. Çarp dedim. Burada da numeri kaptan içerisindeki değerleri çarpsın şöyle. int çarp diyelim noktalı virgülümü koydum çarp eşittir convert nokta to into 32 parantez içerisinde numerik aptan 1 nokta vole artı numerik aptan 2 nokta vole noktalı virgülümü koydum çarp eşittir label 2 nokta to string label 2 nokta to string dedim. a pardon pardon pardon. Label 2 nokta text özür dilerim. Label 2 nokta text eşittir çarp nokta to string olacak. Bu şekilde düzelttik. Şimdi tekrar start diyelim. Start dediğim zaman mesela birinci değerim 10 olsun şöyle. ikinci değerim o da 10 olsun. Hatta 11 olsun. Hesapla dedim. Top ilk butonum toplama işlemi yapıyor. Çarp dediğim zaman ne yaptı? Aa buraya da artı koymuşum o yüzden. Neden dalgalanıma gelmiş? Tekrar çalıştıralım şöyle. 5'e şöyle 10 olsun. Çarp dedim. Ne yaptı? Bana 50 sonucunu verdi. Hesapla yani ilk buton toplama işlemi yapıyordu. Orada da 15 sonucunu bana ne oldu? Vermiş oldu. Şimdi bir Windows formu daha ekleyelim. Ne yapalım biliyor musunuz? Nümerik aptan 3 tane nümerik aptal ekleyelim formumuza. Bu üç tane numerik up-down'ımız bizim red, green, blue dediğimiz hani RGB kodlarımız var ya e, neyin karşılığı bunlar? Renk kodlarının karşılığı. Mesela 3 değeri e, nasıl desem toplayamadım. Birinci numerik up-down'ımız red için yani kırmızı için. ikinci numerik up-down'ımız green için yani e, yeşil için. Üçüncü numerik up-down'ımız da blue için yani mavi için ne olsun renk kodu getirsin bize. Daha sonra bu renk kodlarıyla işte oluşan rengi e, formun arka plan rengi olarak ayarlayalım. Sanırım bu cümle doğru oldu. Solution Explorer kısmından program CS'e geldim. Bana form 2'yi yüklesin. Ctrl S yaptım. Kaydettim. Şimdi form 2'mi biraz büyüteceğim şöyle büyüttüm. Sol taraftan bir tane numeric aptal ekliyorum şuradan getirdim formumu ekledim şimdi ilk formun rengi hani kendi e, rengi olan kontrolde kalsın birinci numelik kaptanımı ekledim kopyaladım ikinci numelik updown'ımı ekledim ve üçüncü numelik updown'ımı da ne yaptım eklemiş oldum birinci numelik updown red için ikincisi green için üçüncüsü de e, ne için olacak blue için olacak şöyle forma bir başlık verelim ne diyelim red green blue red green blue renk kodları diyelim. Renk kodları diyelim. Red, green, blue renk kodları diye bir başlık atmış olduk. Şimdi formda anlık e, renk değişimini görmek istiyorum. Anlık renk değişimini nasıl görebilirim? Mesela e, numelik up üzerinde sayı değişikliği yaptıkça işte hani 0 ile 255 arasında değerler oluyor ya ee, sayı değişikliği yaptıkça o rengin açı, açılmasını veya koyulu koyulaşmasını ya da renk değiştirmesini anlık olarak görmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Nümerik atlamlarımı çift tıklayıp komutlarımı oraya yazacağım. Yalnız şurada e, unutmamamız Gereken bir şey var. RGB kodlarını Yazıyor. RGB kodları 0 ile 255 arasında. Bunların maksimum Değeri şu anda 100. Onları biz ne yapalım Şöyle 256 yapalım İkinciyi de 256 ve üçüncüyü de 256 yapalım Bu şekilde. Üçünün de maksimum değeri 256 olmuş oldu Şimdi çift tıklıyorum <laughs> numeri kaptanma Ve diyorum ki diz nokta back color This neydi bizim formumuzda Eşittir. Color nokta from RGB. RGB arkadaşlar benim red, red green blue e kodlarımın baş e harfinden gelmekte. int nokta parse int nokta parse dedim. Ondan sonra parantezimi açtım. Diyorum ki numeric up bir nokta value nokta to string numeric up birden gelen değer virgül int nokta parse parantezimi açtım. Numeric up down 2 nokta value nokta, to string parantezimi açtım. Kapattım. Şu properties penceremi toolbox'ı gizleyeyim. Bize kalsın form. Ve son olarak üçüncü penceremi yazıyorum. Şey üçüncü e, değerim için. int nokta parse parantez içerisinde ne diyeceğim? Numeric up down 3 value nokta to string diyeceğim. Parantezimi açtım kapattım. Sonuna gelip bir tane noktalı virgül koydum. Altındaki kırmızı çizgi kalkmadı. Şimdi o hatanın sebebini bulduk. Burada e, şu numeri kaptan valüye nokta to string dediğimiz alanlarda parantezleri kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada birinci parantezi kapattım. Burada ikinci parantezi kapattım. Ve burada üçüncü parantezi zaten kapatmıştık. İki tane fazla parantez var. Onları sildik noktalı virgülümüzü koyduk altındaki kırmızı çizgin oldu kalkmış oldu bu benim birinci e, numerik aptal değerim içinde şimdi 2 ve 3 içinde ne yapacağım yine aynısını yazacağım 2 ve 3'te ikinci e, ve üçüncü numerik aptal üzerinde de herhangi bir değişiklik olduğu zaman ne olsun e, yine aynı kodlar çalışsın o yüzden ne yapıyorum biliyor musunuz şu kodlarımı direkt kopyalıyorum sağ tuş dedim şöyle Copy dedim. Geldim. Buton numeri kaptan 2'nin value change kısmı için yapıştırdım. Ve son olarak 3. değer için ne yaptım? Yapıştırdım. Bu şekilde 3 değerim için yapıştırmış oldum. Kodların tamamı şu an YouTube'dan seyredenler için gözüküyor sanırım. Start diyelim ve çalıştıralım. Start dedim. Şimdi bakın. Bunu bir yaptığım an ne oldu? Direkt bana siyah bir renk verdi. Şimdi biraz açalım şöyle. Burası 10 olsun. Burayı değiştirelim şöyle. Bakın şu an ne oldu yeşile doğru bir renk gittikçe açılıyor ikinci alanım yeşildi çünkü üçüncü alanım neydi red green blue'du maviydi şöyle şu an yavaş yavaş koyu mavi turkuaz biraz daha açılıyor hani bu şekilde aradaki fark net bir şekilde gözüküyor şu anda mesela buna ne eklenebilir biliyor musunuz buraya bir tane timer eklenebilir İşte timer çalıştığı sürece e, bunlar mesela sürekli değişsin falan hani görsel bir ee, ne olur forma canlılık katmış olur bu şekilde artıyor elle girebiliyorum burayı mesela 150 yapalım buranın da yani 150 yaptığım zaman ne yaptı Yeşil e, ağırlıklı oldu. Örneğin burayı 200 yapalım. 200 yaptığım zaman red kısmı bu kez ağırlıklı oldu. Yani kırmızıya çalan renk ağırlıklı oldu. Burayı bu kez 250 yapalım. Ne yaptı bu kez? Red, green, blue maviye e, çalan renk ağırlıklı oldu. Normalde mor oldu ama bu üç kodun karışımı bize bu rengi veriyormuş. Bu şekilde. Mesela biraz azaltalım bunu örneğin. Azalttığımız zaman bakalım herhangi bir fark olacak mı şu anda? Koyulaşma var mı? şöyle 10 yapalım ha koyulaşıyor fark gözüküyor özellikle şunu düşürdüğümüz zaman daha da belli olacaktır mesela bunu 150 yapalım şöyle ne oldu bu kez e, pembe gibi koyu pembe gibi bir renk olmuş oldu şimdi twitch'e bakayım soru var mı evet tam olarak bunun gibi e, bu renk kodu gibi application startup patla ilgili sorular geliyor onunla ilgili bir ders çekeceğim arkadaşlar e, bir iki ders sonra onunla ilgili ders çekeceğiz numerik aptal ile double sayılar elde edebilir miyiz 0.50 artsın hiç denemedim onu ee, fikrim yok musab deneyebiliriz onu ondan sonra evet bugün geç başladı ya dediğim gibi hani twitch üzerine ya da benim modemimle ilgili bir sorun sanırım bugün biraz geç başladık bu şekilde numerik aptal kullanım kısmımızı tamamlamış olduk Proje kısmına geldim. Add Windows form demeyelim. Yeni bir şey ekleyelim. Yeni projelerin file kısmına geldim. New project diyorum. Ee, ne diyeceğim? Ekran görüntüsü diyeceğim şöyle. Ekran görüntüsü. Dersimizin ikinci kısmı gibi düşünebilir. Birkaç ders önce grafik işlemlerine değinmiştik. Dersin başında söyledim bunu. O grafik işlemlerini yaptığımız zaman normalde ee, şöyle Ctrl Alt X dedim. Getirdim pen, şey araç kutumu. Normalde ee, anlatmam gereken bir örnekti bu ekran alıntısını oluşturma ekran alıntısı alma es geçmiştim dediğim gibi şimdi formumu büyüttüm bir tane buton ekledim butonuna sağ tuş property istedim ne diyelim görüntü al olsun ismi. Görüntü al dedim. Şöyle çok yalın bir anlatım var. Çok kısa kodları var. Görüntü al dediğim zaman almış olduğum görüntüyü nereye ekleyecek? Bir tane picture box'a ekleyecek. Bir tane picture box ekledim buraya. Şimdi bu picture box'ı şöyle büyütelim biraz. Büyüttüm bu şekilde bakın. Bir de şuradan size mod dediği imaj modu stretch imaj yapıyorum ne yapsın uzatsın şimdi çalıştırdığım zaman şu anda çerçeve burada normalde bir picture box var ama picture box'ın içerisinde herhangi bir öğe olmadığı için bize şu çerçeveler zaten gözükmüyor kenarlıklar. Şimdi görüntü al butonuna çift tıklıyorum ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Daha önce kullanmıştık. Mini İstanbul'da kullanmıştık. Bitmap diye bir komutum vardı benim. Bitmap. Bitmap için bir isim adlandıralım. Ne diyelim? Foto diyelim. Eşittir. New bitmap dedim. Parantez içerisinde diyorum ki screen. Screen ne demek? Ekran demek. Screen nokta primary screen yani birincil ekran nokta bounce nokta ne diyeceğim with with dedim virgülümü koydum ee, ondan sonra bounce dedik bounce'dan kastımız arkadaşlar e, sınırlarımız önce genişliği aldık ondan sonra aynı işlemi bir de yükseklik için yapacağız screen ekran nokta primary screen nokta sınırlar nokta bu kez neyle sınırlandırıyorum? Height ile yani yükseklikle. Noktalı virgülümü koydum sonra aşağı satıra indim. 4 satırlık bir kodum var. İlk satırını gerçekleştirdim. Kaldı 3 satır. Grafik işlemleri dersini seyreden arkadaşlar bilirler. Grafik kelimesi geçiyorsa mutlaka bir grafik nesnesi oluşturulacaktır. O zaman ne diyorum? Graphics gr eşittir. Graphics nokta ne diyelim? From image. From image'dan kastım ne? Image ee, imaj al imaja ait gibi e, imajdan ya da res ya yani imaj deneyim de, resimden anlamına gelmekte. Parantezimi açtım. Neredeki değer? Fotodaki değer. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra 3. satır kodumda diyeceğim ki gr. Nokta, copy from screen. Copy from screen. Ne yap? Ekrandan kopyala anlamına gelmekte. From İngilizce'de bildiğimiz dandan e, olarak kullanılıyor. Copy from screen de ekrandan kopyala demek. Şimdi parantezimi açtım. Yine grafik işlemleri dersini seyreden arkadaşlarla rectangle komutlarını hatırlarlar. Ne yapıyorduk? İşte rectangle için bir takım parametreler giriyorduk. X değeri, y değeri, yükseklik değeri, genişlik değeri şeklinde. Şimdi e, burada da bir takım e, bizden girmesini girmemizi beklediği e, parametre değerleri var. Onları şöyle 0, 0, 0 ve 0 olarak girdim. Ondan sonra ne diyorum? bir virgül daha koyuyorum. Near size diyorum. Near size dedikten sonra e, yükseklik ve genişliği nereden gelen değerlerden alacağım? Bu foto nesnemden gelen değerlerden alacağım. Ne diyeceğim? Foto nokta önce genişlik, width ondan sonra e, parantez içerisinde devam ediyorum. Foto nokta height diyorum. Şuraya bir parantez sanırım gelecek ve bir noktalı virgülle sonlandırdık. Bu satırda 3. satırımız da bitti. Şimdi geriye kaldı bir satır. O da ne olacak? Bu fotoyu yani foto adlı nesnemi bir yere yazdırma işlemi. Picture box bir nokta imaj eşittir foto dedim. Noktalı virgülüme koydum. O zaman start diyebiliriz. Start dedim. Çalıştırdım. Görüntü al dedim. Ne yaptı? Şu an görüntümü bana getirmiş oldu. Bu şekilde hani bu biraz daha geliştirilip kişinin e, kendisinin kullanabileceği bir ekran e, ne gibi olabilir? Ekran altısı programı gibi olabilir. Mesela bende şey var. Çok beğeniyorum. Çok kullanışlı. İsmini unuttum şu anda. Sık e Ha, light, light shot var mesela print screen yaptığım zaman bu şekilde ekranımı karartıyor ve sadece kaydetmek istediğim alanı alıyor. Mesela e, sadece kodları kaydetmek istediğimi varsayalım. Şu şekilde kodları seçebiliyorum. E, biraz şöyle sola şey sağa taşıdım. Kaydet dediğin zaman ne yapıyor? Benim alanıma kaydediyor. Bu şekilde dediğim gibi hani geliştirilirse kullanışta bir e, uygulama haline alacaktır. Şimdi Twitch'e dönelim. Bir bakalım soru var mı? Soru yok. O zaman e, burada noktalayalım arkadaşlar dersimizin numerik aptalının kullanımı ile ilgili örneklere değindik. Bir de ekran alıntısı, ekran görüntüsü almayı öğrenmiş olduk. 80. dersimizde burada tamamlamış olduk. Yarın akşam bilmiyorum. Yarın akşam belki şey yaparız. Skype sohbeti yaparız. Ders olmaya da bilir hani. E, onu yarın gün içinde belirlemiş oluruz eee Skype ile ilgili duyuruyu da grup üzerinden yazacağım arkadaşlar. Son kez Twitch'e bakayım. Bunu bunu nasıl kaydedebiliriz? Bunu mesela e, nasıl kaydedebiliriz? Dosyalama işlemleriyle kaydedebiliriz. Daha önce e, nerede yapmıştık? E, nerede yapmıştık? DevExpress'te kullanmıştık. Bunu ama şeyde hiç kullanmamıştık imaj olarak. E bununla ilgili detaylı açıklamayı hani nereye atayım? Bunun bu videonun altına yorum olarak atayım arkadaşlar bunun kaydetme işlemiyle ilgili açıklamayı. Bunu JPEG veya işte PNG olarak ne yapabiliriz? Kaydedebiliriz. Onunla ilgili açıklamayı videonun altına atarım. Bu şekilde 80. dersimizde noktalamış olalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz 81. ders. Yarın akşam ders olmayabilir. Skype sohbetiyle geçebilir yarın akşam. 81. dersimizde yine araçlarla devam edecek. Kullanmadığımız araçlarla sözü burada noktalayalım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. 81. dersimizde görüşmek dileğiyle.